Kardeşim. Geçmiş olsun.
Sağ ol Ahmet.
Şükür kavuşturana.
Sağ ol kardeşim.
Geçmiş olsun Kemal abi.
Sağ ol Fatım.
Kemal.
Evli bir kadın ve evli bir adamın böyle ulu orta birbirine sarılması sizce de ahlaksızca değil mi?
Sen kimseye ahlak dersi verecek durumda değilsin Halide.
Ben hiçbir zaman seni böyle bir durumda bırakmadım Kemal. Evliliğimiz boyunca hiçbir zaman seni aldatmadım. Ama korkmayın. Daha fazla alçalmanıza lüzum kalmayacak. Buraya mühim bir şey söylemeye geldim. Artık hür bir adam olacaksın Kemal. Senden derhal boşanmak istiyorum. İkiniz tam da birbirinize layıksınız. Ne de olsa aynı çöplükten geldiniz. Öyle değil mi?
Hadi Kemal kardeş. Patron bir sürü yemek hazırladı.
Tamam, geliyorum.
Hadi.
Seni dere kenarında bekleyeceğim. Tamam?
Saygıdeğer Kabak Hafız Beyefendi. Mektubunuzu okurken kalbim güp güp attı. Ellerim titredi. Sanki nefesim kesildi yazmış.
Ya Hafız, sabah neyinden beri oku oku. Daha ezber etmedim oğlum ya.
Ne de güzel yazmış. Ben de size hayranım, gönlüm aşkınıza meyledeli hayli zaman oldu demiş. Ama sakın kimsecikler anlamasın. Beni isteyeceğiniz güne değin sevdamız pinhan kalsın. Gülizar.
Ne güzel demiş işte kardeşim. Demek ki ne ar namus bir kadın. Sen de öyle her kafan estiğinde çitliğe gitme.
He ya erenler. <laughs> Her okuduğumda bir başka letafet, bir başka güzellik görüyorum ha. <laughs>
Gülizar böyle mektup yazmayı nereden öğrenmiş acaba Ramazan?
Nereden olacak Pakize? Sevdasından. Yani ne derler biliyor musun? Seven karga bülbül kesilir derler.
Tabii tabii öyle derler kardeş.
He.
Aa, nereye kaba?
Artık eve gideyim, etrafı temizleyeyim, çatıyı onarayım. Hem vakit kaybetmeyeyim artık. Ne yakında da nikah olduğuna göre.
Düğün.
He, Gülizar da dünden razı ya Ramazan.
He, öyle tabii.
Hadi sen de gel. Yardım edersin bana. Allah boş oturanı sevmez derler.
Niye ki ne?
Çatıyı onarırken az biraz bana yardım edersin. Pulların dökülmez ya.
Yok da Hafız, benim işim gücüm var. Biliyor musun? Kemal'in çıkıp çıkmadığını öğreneceğim. Derzemi görmem lazım. Kadını kaç vakittir görmüyorum. Bir görün bir hasbihal edim elle.
Vay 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 vay. Bir medet umduk, haline bak. Gelmiyorum diyor. Yuf sana. Ya yürü rak get oğlum ya.
Ayıp ediyorsun ha.
Kim yazdı o mektubu Ramazan?
Kimin mektubu ya?
Sen yazdın değil mi? Hiç utanman kalmadı senin vallahi. Ya ne olacak bu işin sonu?
Düşünüyorum.
Kız ne oldu acep mahkemede? Kemal'i salmışlar mıdır dersin?
İnşallah hak yerini bulur.
Burası öyle canım da. Ben neyi merak ediyorum biliyor musun? Asıl Kemal salınırsa sonra ne olacak?
Nasıl yani?
Hanım mahkemeye gitti, daha da dönmedi. Sabaha kadar da odasında dolandı durdu zar. Ta ki tan ağırana kadar o ışık sönmedi. Belki pek bir dert etti yani Kemal'e. Sabaha kadar uyku neyim tutmadı kadını.
E tutmayacak tabii. Kemal onun yüzünden mahpus damlarına düşmedi mi? Öyle değil mi kızım?
Canım orası öyle de. Ama diyorum ki, lakin tek sebep bu mu yani? Ay sen de hiçbir şeyden anlamıyorsun ya. Bizim hanımın göğünü bu Kemal'da. Kemal'inki de besbelli bir şey ki hanım da. Ha, şimdi bu Kemal salınırsa bunlar ne edecek? Onu diyorum ben, anladın mı şimdi?
Ben anladım da sağ ne oluyor? Derdi sağ mı düştü bacım he? Tövbeler olsun.
Kız bunların ikisi de evli değil mi?
He.
Benim aklım onu kesmiyor. Bunlar ne edecek şimdi?
Sen üstüne vazife olmayan işlere karışma Gülizar. Hem hanımın hakkında dedikodu yapmaya utanmıyor musun?
Kusura kalma ya, köpeği de kaçtı ama ne edersin? Kısmet işte.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.